Evet sevgili seyirciler, yanımda Dynamic Racing Team'in genç sporcusu, karizmatik sporcusu Bulut Tırink var. Gerçekten o da iyi bir mücadele etti bu hafta sonu. Şimdi kendisinin duygularını almak istiyorum. Özellikle dün neler yaşadın? Dünden bir başlayalım.
Dün lastiğim çok azdı. Yani kendimi çok iyi hissetmiyordum. Bugün oldu. Bugün de yani ilk çıktığım yarı finalde kendimi daha motive hissettim.
Evet.
Son yarışta midem çok fazla bulandı. O yüzden yarışı şeyimi yapmak.
Oo, sağlık sorunu yaşadın sen son yarışta.
O yüzden yarışta biraz daha yavaş gitmek zorunda kaldım.
Evet, şanssızlık yaşamış. Son yarışta bir sağlık sorunu olmuş. Ama ona rağmen sanırım 5. bitirdi yarışı, değil mi? Bence yani buna rağmen yarışı 5. bitirmesi de çok değerli. Ama Bulut Tırink bunun çok daha fazlasını yapabilecek bir sporcu. Bunu biz biliyoruz. Gerçekten çok yetenekli. Geçtiğimiz sezonunda zaten üçüncüsü olarak da tamamladı sezonu. Bu sezonda elinden geleni yapıyor. Sen bu sezon ama bir üst kategoriye çıktın. Evet, bu sezon mikrodan mini kategoriye çıktı ki şu anda aslında ona biraz daha büyük geliyor diyebiliriz bu araç çünkü.
Çok çok yoruluyor daha çok.
Değil mi? Alışması lazım bu araca. Seneye bence şampiyonluğun en büyük adayı olacak. Ama bu sene de belki olabilir. Daha çok yarış var. Ne diyorsun?
Daha var yani, yapabilirim.
Daha 5 yarış var. Bence yapabilirsin.
Her şey gelebilirim.
Evet, alışırsan araca her şey olur. Peki bu saçlardan biraz bahsedelim. Totem mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Totem yapıyorsun değil mi? Harika. Hamilton gibi sen de totem saçların sanırım, değil mi?
Evet.
Çok yakışıyor bu arada. Çok karizmatik duruyorsun. Harika. Tebrik ederim seni. Sonraki yarışlarında başarılar.